Eskimiş zaten çoğu bu yerler. Onu da Büyükşehir Belediyesi yapıyor sağ olsun.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı olası bir İstanbul depreminde trafiğin aksamaması için köprülerde güçlendirme çalışmaları yapıyor. Şu anda Uzunçayır'dayız. Bu bölgede bulunan 3 köprüye deprem izolatörleri yerleştiriliyor.
İstanbul deprem kuşağında yer almaktadır. Deprem sonrası hasarlı bölgelere ulaşabilmek, insanlara yardım götürebilmek için şehir içi trafiğin kesintiye uğramaması gerekmektedir. Bu nedenle şehir içi trafikte önemli yapısal elemanlar olan köprülerin depreme karşı güçlendirilmesi gerekmektedir.
Yani faydalı olacağını düşünüyorum. İstanbul malum geçenlerde bir deprem yaşadık. Hepimiz çok korktuk.
Eski yapı olduğu için çoğu genellikle mecbur güçlendirme olması lazım.
Kesinlikle çok önemli. Aracın da giremediği şeylerde, yerlerde yani insanlar yayan bir yerlere ulaşım sağlamak zorunda bile kalabilir. Köprülerin yıkılması inanılmaz kötü bir şey olur.
15 Temmuz Şehitler Köprüsü Kadıköy'e bağlayan, Kadıköy 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne bağlayan ve 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nün D100 Karayolu Ankara istikametine bağlayan 3 adet köprüde güçlendirme çalışması yapıyoruz. Şu anda köprülere deprem kuvvetini sönümleyen deprem izolatörleri ve kayıcı mesnet konuluyor.
Yapılması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü önümüzde bizi bekleyen deprem var. O yüzden önemli bir adım bence.